Herkese merhaba sevgili dostlar. NEW OPTİMUM İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere yine Aydın Didim Efeler'deyiz. Efeler'de çok güzel dev gibi bir villa tanıtacağız dostlar. Villamız 280 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Brüt 240, net 220 metre kullanım alanına sahip. 5+1, 4 ayrı WC banyodan oluşan çift teraslı dev gibi villa dostlar, dediğim gibi. Villamızın dışarıdan biraz tanıtımını yapacağız küçük. Ondan sonra hemen içeri geçeceğiz. Videomuzu uzatmamaya çalışacağız dostlar. Girişteyiz hemen dostlar. Şu an burası otopark alanı. Geniş sürgülü bir kapıyla otopark alanına giriyorsunuz. Aynı şekilde sürgülü kapının içerisinde yaya girişi içinde küçük bir kapı var. Onun kilidi kapalı da biz açamadık dostlar. Sürgülü kapıyı açtık, onu da belirtelim. Dediğim gibi hemen otopark alanındayız. Siz dilerseniz bunu tek araçlık, dilerseniz iki araçlık şöyle otopark kurabilirsiniz. Dilerseniz de üstünü kapatabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Dostlar, zeminin tamamı, bahçe zeminin tamamına otoparkla beraber 60'a 60 bir siyah seramik döşemişler. Aynı şekilde havuz başının bahçe duvarına da uygulamışlar. Gayet geniş bir havuzumuz var. Gayet büyük bir havuzumuz var gerçekten. Şöyle güzel bir havuzumuz var. Şurada merdivenleri, şurada hemen devir daim makine dairesi de burada aynı şekilde. Dostlar şimdi benim en sevdiğim bölüme gelelim bu binada. Dış cephesi. Abi dış cepheyi şuradan göstersene sana zahmet. Dostlar dış cephenin tamamına betopan çalışması uygulamışlar. Şimdi zaten yeni sistemde Didim'in bütün binalarında, bütün evlerinde deprem yönetmeliği uygun dostlar. Yani bütün binalar deprem yönetmeliğine uygun, ses, su ve ısı yalıtımına uygun diyebilirim sizlere. Çünkü bunlar yönetmelikten geçiyor. Buna bir artı eklemişler. Dış cephenin tamamını betopan kaplamışlar. Yani bu dediğim yönetmeliğe uygun hem ses hem ısı hem de su yalıtımına bir artı olarak bir de betopan çalışması yapmışlar. Gerçekten hem güzel görünmüş hem bir artı olarak dış cephenizi çok güzel korumuş. Yani su almaz, ondan sonra güneş yanına gelmez, hemen boyanız atmaz. Yani gerçekten muhteşem bir işçilik yapmışlar bunun dış cephesinde. Aynı şekilde içerisinde de. Dostlar dediğim gibi hemen bahçe alanındayız. 4 tane çam ekmişler şöyle buraya. Bence buraya şöyle bir yeşil alan bırakabilirlerdi. Tabii insanların tercihi farklı oluyor. Belki sizinki de seramik olur ama benimki yeşil alan olması daha iyi olurdu. Dostlar dediğim gibi rüzgar esiyor biraz. Hemen biz içeri geçeceğiz. Şurada güzel bir bahçe için barbekümüz var. Barbekünün üstünde de güzel bir aslan figürü var. Heykel yapmışlar. Şöyle barbekü alanımız burada. Burada da güzel bir veranda alanımız var. Siz dilerseniz buraya bir masa sandalye alıp burada barbekü keyfi yapabilirsiniz dostlar. Burada da küçük bir peyzaj alanımız var. Bayram bunu da bir gösterip gel. Hemen içeri geçelim. Rüzgar esiyor. Video kötü olmasın.
Dostlar, çimlerimiz biraz, biraz kurumuş. Sulanması gerekiyor gerçekten. İçine meyve ağaçları ekmişler peyzaj alanının içerisinde. Aynı şekilde dediğim gibi dış cephenin tamamında betopan çalışması uygulaması var. Dış cephenin tamamında aplikler koymuşlar. Balkon korkulukları CNC kesim güzel bir çalışma yapmışlar. Yani bu senenin artık trendi diyebilirim. CNC kesimler gerçekten. Diyeceğim. İçeri geçmeden şunu da belirtmek istiyorum. Panjurlerimizin tamamında da aynı şekilde hem dış cephenin tamamını gömmüşler ya. Şurada da panjurlarımızı gömme panjur yapmışlar. Gerçekten gizli olmuş tamamen. Hiç fark edilmiyor diyebilirim sizlere. İçeriden düğmeyle açılıyor. Onlar da tamamı antresit PVC. Bunu da belirterek içeri geçelim. Evet, içerideyiz. Bizi hemen girişte güzel bir çelik kapımız karşılıyor. Gerçekten çok şık bir çelik kapı karşılıyor. Onun dışında girişimiz, holumuz gayet geniş, gayet güzel bir holumuz var. Zeminin tamamında 60'a 121 seramik çalışması yapmışlar. Aynı şekilde tavanda da güzel bir ters tavan çalışması yapmışlar dostlar. Ortada şöyle gördüğünüz gibi kristal tonlarında bir spot çalışması var. Şurada bir bece banyo alanımız var. Hemen solumuzda mutfağımız var. Aynı şekilde sağımızda da çift kanatlı bir beyaz kapıyla açılan bir kapımız var. Salona girişimiz var sevgili dostlar. Büyük bir salonumuz var burada. Gerçekten ses yankı yapıyor biraz. Sesimiz biraz yankı yapıyor. Onun için sizden özür dilerim. Çünkü evin içerisi boş ve çok büyük. Dostlar, yine aynı şekilde zeminde güzel 60'a 121 seramik çalışması, tavanda güzel bir havuz led çalışması, ortada da sarkıt bir avize dostlar. Bir de internet altyapısı döşenmiş buraya. Onu da belirtelim. Kabloları, tesisatları döşenmiş. Siz sadece buraya Wi-Fi'nizi takacaksınız. Aynı şekilde binanın tamamında ısı pompası tesisatı döşenmiş. Hem buraya hem de arkana döşenmiş. Dostlar, bir de burada güzel bir televizyon ünitemiz var. Hemen bir betopan çalışması yapmışlar. Şuna da betopan çalışması dostlar. Yani buna çabuk çabuk kırılıp dökülecek şeyler değil. Bir de dostlar binanın tamamına klima tesisatı da döşenmiş. Siz burayı açıp direkt klimanızı takabilirsiniz. İsterseniz ısı pompası makinesi getirip ısı pompasını da kurabilirsiniz. Yani şöyle gel kapı çarpmasın. Dostlar, mutfak alanındayız. 5+1 ayrı mutfak demiştik sizlere. Mutfak alanındayız. Aynı şekilde zeminimizde güzel bir seramik çalışması. Aynı şekilde tavanda da güzel bir havuz led çalışması dostlar. Ortada da güzel bir avizemiz var. Üç gözlü.
Dostlar mutfağı büyük gerçekten. Aynı şekilde şuradan bahçe alanına çıkıyorsunuz. Yani siz barbekü alanına buradan da gidebilirsiniz. Aynı şekilde çelik kapıda da gidebilirsiniz. Burada da yine ısı pompası tesisatı döşenmiş. Mutfak dolaplarımız gerçekten çok büyük. Yani büyük bir mutfak dolabı var. Zaten ayrı mutfağımız da gayet büyük. Şurada ankastre seti için yer düzenlemişler sevgili dostlar. Şurada aynı şekilde havalandırma için bir alan yaratmışlar. Şimdi dostlar bunu da çok beğendim gerçekten. Tezgah üstüne bir çimstone mermer koymuşlar. Bunu internetten de bakarsanız ne kadar kaliteli bir malzeme olduğunu görürsünüz. Güzel bir evyemiz var. Aynı şekilde tezgah üstünde güzel bir PVC'miz var. Antresit. Dediğim gibi dostlar malzeme büyük, alan geniş. Şurada da bulaşık makinesi, burada da fırın, aynı şekilde mikrodalga, buzdolabı yeri. Yani tam teşkilatlı bir mutfak diyebilirim. Bir de dostlar iç kapıları ve mutfak dolabını da birbirine uydurmuşlar aslında. Bu da ayrı bir görüntü vermiş villaya. Hemen merdiven altında küçük bir WC banyo alanımız var. Siz dilerseniz burayı WC banyo, dilerseniz depo, dilerseniz onları kaldırıp kiler olarak da kullanabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir durum artık. Çok uzatmadan yukarı geçeceğiz. Bizi siyah ve beyaz tonlarında bir basamak çalışması karşılıyor. Aynı şekilde tutamak olarak da alüminyum yuvarlak bir korkuluk tercih edilmiş. Şöyle birinci kattayız, hemen sağa gireceğiz. Hemen sağda güzel bir ebeveyn banyolu odamız var. Gerçekten odaları çok geniş. Ben şöyle ses yankı yapmasın diye bunu da açmak istiyorum ama. Dostlar şurada küçük bir balkonumuz var. Hem bu odadan balkona çıkıyor hem diğer odadan geliyor. Aynı şekilde aşağıda olduğu gibi zeminde 60'a 120 bir seramik çalışması. Tavanda da güzel bir kapalı spot çalışması. Yine ortada küçük bir avizemiz var. Aynı şekilde burada da klima tesisatı döşenmiş. Şurada da ısı pompası tesisatı döşenmiş. Televizyon ünitemiz burada. Yatak başı şurada sevgili dostlar. Hemen diğer odaya geçmeden önce sizlere ebeveyn banyosuna tanıtmak istiyorum. Burada da aynı şekilde odanın içerisinde bir ebeveyn banyomuz var. Küçük bir Hilton lavabomuz var dostlar. Aynı şekilde karşıda çok güzel bir duşakabinimiz var. Fiskeleri vesaire takılmış. Bir de dostlar şunu belirtelim. Bu binanın iskanları alınmış, evrakları bitmiş, sorunsuz kat mülkiyetine dönmüş. Siz dilediğiniz gibi satın alırsanız şayet biz izleyicilerimize inşallah nasip olur, satarız burayı. Hemen gelip taşınıp oturabilir. Evet dostlar, ikinci odamızdayız. İkinci odamız aynı diğerinde olduğu gibi yine seramik çalışması zeminde, tavanda güzel bir ters spot çalışması, aynı şekilde televizyon ünitemiz burada. Buradan da balkona çıkıyorsunuz dostlar, onu da belirtelim. Yine gördüğünüz gibi CNC bir korkuluk çalışması diğer PVC'lerimizde de olduğu gibi balkonda da mevcut. Balkonumuz biraz küçük, iki odanın da geliyor, onu da belirtelim. Ama teraslarımız efsane, bir de manzara çok güzel. Onu da belirterek sizlere geçmek istiyorum. Diğer odalara geçmek istiyorum. Hanım gelirken PVC'yi çek istiyorsan kapı çarpmasın.
Birinci kattayız. Sizlere üçüncü odamızı tanıtmak istiyorum. Bir de bunun yuvarlak bir balkonu var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Diğer odalarda olduğu gibi burada da aynı şekilde zemindeki seramik aynı dostlar, 60'a 120 bir seramik. Tavanda da güzel bir ters spot çalışması var. Yine yatak başında orada şöyle klima için tesisat döşenmiş. Yani güzelce kapatmışlar da siz dilerseniz açık takabilirsiniz. Dilerseniz böyle kalır. Burada da televizyon ünitemiz var dostlar. Şuradan da balkon alanına çıkıyorsunuz. Yuvarlak bir balkonumuz var. Ben onu da gösterip etrafı gösterip gel sana zahmet. Yuvarlak bir balkonumuz var. Didim Efeler'deyiz. Yani şu an etrafımızda gerçekten zaten burada birçok villa tanıttık. Burada zaten villaların fiyatları çok yüksek gerçekten. Didim'in en prestijli, en şu an prim yapan bölgesindeyiz şu an. Yani burada 5 milyondan başlayıp hatta 4,5-5 milyondan başlayıp 10 milyona kadar villa bulabilirsiniz dostlar. Size ortak WC banyo alanımızı tanıtıp ondan sonra yukarı geçmek istiyorum. Birinci katta bir de ortak WC banyo alanımız var. Yine karşımızda güzel bir Hilton lavabo. Güzel bir seramik çalışması yapılmış aynı şekilde. Hilton lavabomuz gayet şık. Bir de şöyle L şeklinde bir ortak WC banyo sevgili dostlar burası. Burada gömme rezervuarımız aynı şekilde solda da duşakabin çalışması var. Video çok uzatmadan hemen yukarı geçeceğiz. Yukarı geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum dostlar sizlere. Şimdi normalde binaların tesisatlarını bir yapıyorlar dostlar ama burada hem aşağıda hem yukarıda, yani burada hem de salon tarafında iki bölme yapmışlar. Yani buradaki elektrikli alttakini ayırmışlar birbirinden. Yarın öbür gün bir sıkıntı yapmasın diye ya da aşağıda sıkıntı olursa yukarıda sıkıntı yapmasın diye, ki zaten elektrik aksamları çok kaliteli bir malzemeden inşa mal edilmiş. İkinci kattayız. Çift terasımız var demiştik sizlere. Aynı şekilde çift terasların başında çift odamız var. Şurada güzel bir yatak odamız var. Diğer odalarda olduğu gibi seramik çalışması 60'a 120. Televizyon ünitemiz burada, klima tesisatı burada. Şöyle aşağı meyilli bir çatı yapılmış burada da. Şöyle sürgülü bir PVC'miz var. Aynı şekilde sürgülü bir PVC ile balkona çıkıyoruz. Daha doğrusu terasa çıkıyoruz dostlar. Terasımız gayet büyük. Diğer terasımız da aynı şekilde büyük. Şurada bir tane kartal koymuşlar şöyle kanatlarını açmış falan. Dostlar şurada da şu bölgeyi göstermek istiyorum.
Yani şurası hazine arazisi. Burada inşaat izni yok. Şu evden sonra mesela şu kulübe yapmışlar, hafif bir malzeme koymuşlar. Şurası şöyle hazine arazisi. Gerçekten güzel bir hazine arazisi var burada zaten. Karşımızda görmüş olduğunuz alanda da aynı şekilde hemen şurada tepenin ardında da deniz var zaten. Mesut Tatil sitesi var. Yani bu denize 5 dakika sürmez araç ile 5 dakika mesafesi var. Şu karşıda da görmüş olduğunuz 7 yıldızlı Aquasis Otel. Dediğim gibi hem burada İmmut Koyu'na hem de Mesut Tatil sitesine çok yakın bir konumdasınız. Denize yakın bir konumda bir villa sevgili dostlar burası. Hemen sizlere diğer odayı ve terası tanıtmak istiyorum. Dört tarafı açık, güzel bir villa sevgili dostlar burası. Tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı. Yine aynı şekilde yukarıdaki odamızdayız. 5. odamızdayız. Diğer odalarda olduğu gibi yine burada tavanda güzel bir spot çalışması. Zeminde güzel 60'a 120 seramik odamız gayet büyük. Terasımız da aynı şekilde gayet büyük bir teras sevgili dostlar. Buraya iki tane kartal koymuşlar. Hatta bir tane şurada, bir tane burada. Hatta bunun baykuşa da benziyor. Gerçekten güzel kartallar koymuşlar yukarılara. Dediğim gibi dostlar şurası hazine arazisi. Yani şurada tarlalar var. Bunlar imara açılmamış daha. Ama çitten sonrası hazine arazisi. Burada da yine aynı şekilde güzel bir WC banyo alanımız var. Tamamını tanıtıp sizlere videoyu sonlandırmak istiyorum hemen. İkinci kattayız. İkinci kattaki WC banyo alanımızı da tanıtıp ondan sonra videoyu sonlandıracağız sizlere. Dediğim gibi Aydın Didim Efeler'deyiz. Yine Efelerin en güzel yerinde villa bölgesindeyiz. Dostlar dediğim gibi bu villanın fiyatını da aslında içinde geçireceğiz. Ama fiyatlar güncelleniyor sürekli. Sizlere de bugün de bir video çalışması hazırladık. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Siz dilerseniz bu ve bunun gibi birçok içerik görmek istiyorsanız ya da videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.